Evet merhaba arkadaşlar, üç Ağustos iki bin yirmi beş bir tavuk pazarı videosuyla karşısındayız.
O yedi yüz. Abi onu sütçülerden aldım geldim.
Hangisi yedi yüz?
Bu hava, bu, bu.
Şu?
O da yedi yüz. yedi yüz elli yedi yüze indim bak.
Yoz tavuk mu? Yoz tavuk he?
Al.
Has köy tavuğu.
Horoz kaç para?
Ne?
O da mı yedi yüz?
O, o satılık değil abi.
Satılık değil abi.
O bize lazım.
Onu niye getirdin?
Niye ya?
Ne? Damızlık abi.
Ha.
E ama buraya getirme.
Reklam yapıyor.
Güzel.
Bak abi. Al. Has denizli. Beyaz denizli.
Allah Allah. O kaç para?
yedi yüz.
yedi yüz elli yedi yüz elli.
Düştüm hadi.
Her şey yedi yüz sizin o zaman burada.
Yok abi. Al altı yüz.
Lan yavaş batıracaksın.
Nasıl karıştırmıyorsun lan fiyatları? Hepsini maşallah helal.
Ben biliyorum abi.
Diğerleri yedi yüz mü?
Batıracaksın lan yavaş lan. Öldüreceğim bizi.
Nasıl pazar? Süleyman Kayhan, Süleyman Kayhan gelmemiş.
Öyle abi. Gelmemiş abi. Onun yerine çöktük.
Demek ki pazar olmuyor. <laughs>
Ne senin dediğin olsun ne benim beş yüz olsun.
Hayırlı müşteri.
Sağ olasın.
Ne kadar bıldırcınlar?
yüz lira.
Bıldırcınlar yüz lira. Hayırlı müşteri. Tavşan?
Tavşanlar var. iki yüz lira.
Onlar ne kadar? O tavşan, beyaz tavşanlar çok güzel oluyor ya. iki yüz lira.
Dediğim gibi olur.
Allah. Civcivler var. Civcivler ne kadar? yüz lira. Köy civcivi değil mi? Karışık.
Köy civciv var, astrolog var, ligor var. iki üç tane içinde cinsler var.
Anladım. Herhalde bir üç haftalık var değil mi?
Abi bunlar şu anda yirmi sekiz, yirmi sekiz yirmi yedi günlük.
dört hafta oldu. Ha. Hindiler?
Abi hindiler, eşref hindiler
dört yüz.
dört yüz.
yetmiş lira diyormuş bıldırcınlara.
Ha. Şu kır-, kırmızılar kaç para? O da mı? Güzelmiş. Evet. Hindi çeşidi çok. Bunlar dört yüz. Şurada var. Oo maşallah.
Sabah iki yüz yetmişten sattık abi biz bunları.
Kurtaracak olsa ben sana daha aşağı çekerim.
Şunlar ne kadar? Kırmızılar.
beş yüz abi kızılla. Büyükle bin iki yüz lira çifti.
Kızıllar beş. Biri erkek biri dişi mi?
Biri erkek biri dişi büyükler.
Ha.
Ha, alırken buna bakacaksın. Gözü şiş olmayacak, burnu sümük olmayacak.
Tanesi bin iki yüz dedin?
İkisi bin iki yüz abi çifti.
iki yüz çift ya, gayet güzel. Evet, çifti bin iki yüz. Bunlar beş yüz. Bunlar dört yüz. Maşallah. Şeyler, bu yarka atakslar iki yüz elli ataks yarka.
Yarkalarımız iki yüz elli abi.
Bıldırcınlar, onlar da sizin.
Bıldırcınlar da bizim.
Onlar ne kadar?
yüz elli büyükleri beyazları.
Beyaz.
Küçükler yetmiş beş.
Ukrayna mı beyazlar? Ukrayna mı? Ukrayna mı diyorlar ne onlar?
Aynen abi öyle diyorlar da.
Texas, Japon bir şeyler var ya. Anladım. İyi hadi hayırlı müşteri.
Sağ ol abi.
Evet. Pazar böyle.
Selamun aleyküm. Hayırlı müşteri, hayırlı pazar.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Hayırdır millet, e, pazar tenha bugün. Satıcı da yok.
Satı alıcı da yok, satıcı da yok.
Ö- alıcı olmayınca satıcılar gelmiyor mu?
Aynen, aynen. Hepsi yok abi.
Nedir abi fiyatların?
Abi buradan iki yüz elliden tut da altı yüz liraya kadar mal var.
altı yüz liraya kadar mal var. Küçükler şeyler. Küçük horoz üç yüz liraymış.
Çıkarayım mı?
Evet, fiyatlar böyle.
Bakacağım mı?
Değişik tavuklar şeyler var. Hadi hayırlı müşteri. Evet, Isparta civciv, civcivlere devam maşallah. Ne kadar civcivler?
Civcivler altmış.
Civcivler altmış, bıldırcınlar yüz. Bunlar aynı mı?
Astrologlar seksen.
Astrologlar şey, ooo. Ördekler?
Ördekler yüz elli.
Ördekler yüz elli. Bunlar at, şey saso.
Saso, sasolar yüz lira.
yüz lira. Bu herhalde iki haftalık var mı?
on beş günlük.
on beş günlük. Ha. Evet. Hindiler de mi senin?
Civcivler de benim.
Onlar ne kadar? Ama şu.
yüz elli.
Hindiler üç yüz elli. Bunlar bir aylık var herhalde.
Fiyatlar makul fiyatlar, ucuz fiyat.
Hindiler bir aylık var herhalde rahat.
Abi hindiler kırk beş gün.
kırk beş günlük, bir buçuk aylık, evet.
İçinde bir tanesi var, o ufak. Bir aylık olan ufak var.
Ya bazıları aynı olsa da büyüyemeyebiliyor. Geç gelişiyor. Oluyor.
Ötekilerin hepsi kırk beş gün abi.
kırk beş günlük. Evet. üç
Normalde dört yüz lira onlar da üç yüz elliden veriyorum.
üç yüz elli lira hindiler. Evet. Şöyle.
İkisi diye fiyatları şey geliyor.
Her biri için ayrı yer lazım tabii.
Fiyatlar bu hafta baya baya ucuz.
Satıcı da yok, alıcı da yok herhalde.
Ya işte hava se-, açık serin olunca bir
Hareket olur mu diyorsun inşallah.
hareket serinlikte gelmeye başladı gibi sanki.
İyi hadi. <laughs> Hadi hayırlı müşteri.
Böyle olursa sağ ol bak. Ne diyorsunuz?
Allah gördüm.
Ne var, ne satıyorsunuz, ne diyorsunuz?
Ne yapsa hiçbir şey satmıyorum. Başka yere.
Evet, muhabbet kuşu.
Vallahi sen bilirsin abi yani. Şuna bak, ağırlığına bak bir de şunun. Onu da iki yüz elli verin.
Ünlü Fransız ördekçisi. <laughs> Ne ettin ya?
Buraya
Satılmıyor mu? Ya, ters zamanda getirdin. Sezon başında getirdin.
gideceğiz, şeye götüreceğiz.
Ha?
Otele göndereceğiz.
Kesip mi?
Ha.
İyi, iyi, ne yapacağım mecburen? İyi yiyorlardır ha bunlar.
Vallahi altmış lira sen verirler.
Baksana adam e, kağıdı yiyor la açlıktan. <laughs>
Bunlar çok diyor abi.
Öyle etlik olunca tabii şey gibi. Tavuk fiyatları nasıl?
iki yüz elliden başlıyor, yedi yüz lira da var.
iki yüz elli yedi yüz arası. Burada fiyatlar böyle. Şu rahibe fizan mı? O ne kadar?
Horoz mu tavuk mu ya? Horoz dört yüz. İyi bakalım, hadi hayırlı müşteri. Evet şöyle. Bunlar biraz daha yaşını başını almış lohmanlar. Bir tane şey gelmiş araya. Denizli. Hala dayı, hayırlı müşteri. Lohmanlar ne kadar?
iki yüz.
iki yüz lira lohmanlar. Bibiler ne kadar bibiler?
üç yüz.
O bibi fiyatları düşmüş ya. Allah Allah. Vay be. Evet.
dört yüz, dört yüz.
üç yüz lira. Etlikler ne kadar ha?
iki yüz.
iki yüz lira da etlikler. iki yüz lira falan bayağı iyi yani. Tüyünü müyünü kalmamış. <clears throat> dört kilo falan gelir herhalde. dört buçuk gelmez de. dört yüz lira da ördeklermiş. Yarkalar ne kadar soralım bakalım. Efe yarkalar ne kadar Efe?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Hepsi aynı mı? Lohman'da Ataks'ta ha? Evet, iki yüz elli lira da bu yarkalar. Evet. Şöyle devam ediyoruz. Berber dayımız var.
iki yüz elli değil, iki yüz lira sana.
Evet. iki yüz lira mı berber dayı?
Ha, iki yüz lira.
iki yüz lira.
Al, onlarla dövüşüyor. Al ne yaşıyor.
Bizim bir sürü tavuğu beş lira geri yedik de hindi bir daha arıyorlar.
Evet. Tavşanlar var.
Ne edelim onu da kutuya katalım. Kutuya katalım.
Tavşanlar ne kadar?
Tavşanlar yüz lira. Tavşan yüz lira abi.
yüz lira. Vay vay vay. Evet. Pazar böyle arkadaşlar.
Ya abi onu bir öyle şey et lan.
Ne?
Şöyle bir kutuyu şey diyor.
Dur kapadı.
Ha, kapaktan da değil. Maşallah maşallah.
Evet. Evet arkadaşlar, pazar böyle pek bir şey yok. Olan bu. Geçen hafta çekmemiştik. Yoktuk. Bu hafta çektik.
Var köy tavuğu, var köy tavuğu.
Evet.
Köy tavukları burada, köy tavukları burada.
Şehirliler orada. <laughs> Öyle mi? <laughs>
Rastgele burada abi.
Ha, köylü.
Gel abi çiftle köylekle.
Güttüm de geldim.
Köylü geldi diyorsun.
Köyden getirdik.
Al köyden.
Hadi bakalım hayırlı müşteri.
Hadi sağ ol. Ördek isteyen var mı?